Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den almış olduğum anne yanı yatağını hep birlikte incelemiş olacağız. Ürünün artıları ve eksileri neler hep birlikte bir değerlendirmiş olalım. Bu arada daha önce bu üründen kullanmış olan, memnun kalan ya da memnun kalmayan arkadaşlarımız var ise yorum kısmına belirtirlerse çok seviniriz. Biliyorsunuz benim de bir gebelik sürecim var. 7 aylık bir gebelik sürecim var şu an için. Ben de böyle BİM'den daha uygun fiyatlı farklı bebek ürünlerini alıp inceleyip böyle kanalıma yüklemek istiyorum. Görüşlerinize önem veriyorum. Ürünün fiyatı 60 TL. Şu şekilde gözüküyor sanırım. Ürünün içinden bir tane kart çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir tane kart çıkıyor. Burada ürünü hiçbir şekilde çamaşır suyuyla yıkamamanız gerektiği yazıyor. Elde ya da çamaşır makinesinde 30 derecede yıkayabiliyorsunuz bu ürünü. Yıkama esnasında koyu renklerden ayrı tutmamız gerekiyor. Düşük devirde tamburlu kurutucuda kurutabileceğimiz yazıyor. Islak bir şekilde de bekletmememiz gerekiyor. Ürünümüzün adı anne yanı yatağı diye geçiyor. Ürünü açtığımda birazdan size göstereceğim. Kurdele ile ilgili bir kısım var. Bu kısım bebeğin ayağının geldiği kısım olarak buraya not düşülmüş. Bebeğin ayak kısmı kurdeleli tarafa gelecek şekilde yatırınız diyor. Şu şekilde sevimli yumuşacık bir ürüne benziyor. Şöyle açalım. Şu şekilde içinden minnacık, yumuşacık, pofidik bir yastık çıkıyor. Şu şekilde de. Bakın kurdeleli kısmı demiştim ya size. Bu kurdeleli kısma bebeğimizin ayağı gelecek. Baş kısmı şurada olacak. Yastık var. Yastık ben 2 yaşına kadar kullanmayı düşünmüyorum. Uzmanlar bu şekilde söylüyor ama sizin görüşlerinizi bilemiyorum tabii ki. Ürün doku olarak yumuşacık. Böyle bebeği emzirdikten sonra, beslenmesini yaptıktan sonra, altına falan aldıktan sonra yanımızda koltuğa bu ürünü de koyabiliriz. Yatakta koyabiliriz düşmesin diye. Tabii ki çocuk 4,5, 5, 6 ayına kadar dönmeyecek ama biz kendimiz anneler içlerimiz rahat etsin diye ben bu ürünü bizzat almak istedim. Zaten 6 aya kadar kullanabiliyor musunuz? Bilmiyorum, daha fazla kullanan arkadaşlarımız var mı? Varsa yorumda belirtirseniz bize de sizin tecrübeleriniz ışık olacaktır. Fakat ben bu ürünü araştırdığımda şöyle bir dezavantajla karşılaştım. Şu an deneyemediğim için tecrübemi tabii ki paylaşamayacağım.
Dezavantajımız şu: ürünün bebeği çok fazla uyku sırasında terlettiğini, kumaştan dolayı terlettiğini ve bu durumdan dolayı da bebeğin böyle rahatsız olduğunu okudum birkaç yorumda. Sizin de mutlaka müslin bezleriniz vardır ya da böyle bebek için tercih edebileceğiniz terletmeyen battaniyeniz varsa onu örtebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Müslin bir bez ile etrafını, bunun tekrar iç kısmını kaplayacağım. Kısmet olursa bebişimi içine yatırıp o burada dinlenirken ben de kendi işimi gücümü hallederim diye düşünüyorum. Ama her tarafı gayet dolu, dolgu maddesiyle yumuşacık. Şurada da zaten şey yazıyor, %100 pamuk olduğu yazıyor arkadaşlar ürünün. Arka kısmı şu şekilde düz. Şurada 3 tane aşama var. 1, 2, 3 oluk oluk şeklinde ve etrafı baş kısmından itibaren dolgulu bir materyalle çevrilmiş. Bebek düşmesin, sağa sola kaymasın diye. Bu kurdele kısmını açabiliyorsunuz. Çünkü burası böyle lastik gibi esnek. Buraya ayakları gelecek. Şöyle olacak yani. Şunu şöyle düz yatırdığınızda bebişkonuz buraya yatacak. Buraya da ayak kısmı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu ürünü kullananlar ya da benim gibi merak edip alanlar varsa, bebeğiniz yeni doğduysa, yeni deneyecekseniz eğer, bizlere böyle yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü benim daha birkaç ayım var bebişimi kucağıma almaya. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.